Ben ta en tepeden yürüdüm.
Ulaşımını sağlayan İngiliz malı Bedford aracı.
Benim de olduğum güneyde kaldı şu anda.
Bir şey yapacağım. Evet.
Uçuyor. Şu tarafta daha çok böyle sunum, presentation yüzeyden yükselen şeyler ama biz 2,5 adlandırıyoruz bunu. 2,5, 2'den başlıyoruz. 3 boyutlu tasarımlara geçiyoruz. Hem dış hava şartlarına dayanıklı oluyor. Stand olarak kullanıyoruz bunu. Hem de böyle çalışacağımız zaman hemen bir tane Atacığım müsaade eder misin bize? Veya taş uçları elmas serpiştirilmiş. Tabii kullanılmıyor maalesef. Bazı şeyleri Türkiye'de zorunda.
Diğer stüdyoya.
O kadar net anlattınız ki.
Değerlendirebiliriz burayı. Çünkü burada tamamen çizimlerimizi burada çizip daha sonra bu çizimleri diğer masamızda bilgilerini de öğretiyoruz. Bunlarla birlikte arkadaşlar orada kesip kalıp yapı bilgisini tamamen aşamasına kadar bütün hepsini görebilirsiniz.
Peki, teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Ağzınıza sağlık. Yani klasik ne çalışıyorsunuz diye sormayacağız.
Bir şey bakabiliriz.
İlerliyor, akış nasıl oluyor?
İlk dediğim gibi dönemin başında bize bir proposal sunuyorlar. Orada bu başlangıcı bir konu olur, bir tema olur, bir kavram olur. Ama bu çalışma sürecinde bunda belli değişkenlikler olabileceğini hepimiz biliyoruz zaten.
Biridir. Bu fotoğraflarda gördüğünüz kişiler ve
Dönem AKM'yi kullanan yok. AKM'nin daha önceki ilk mezunlarımızdan
Bu seramik workshop dersinde yapılmış plastik sanatlar teknik olarak
Merhaba. Ufak bir demo yapacağız. Teknik neredeyse 2000 yıl öncesine yakın aletlerle yapılıyor. Yani tabii ki paslanmaz çelik yoktu o zaman, aynı şekilde devam etmiş gelişimler. Şu an içinde bir boşluk yarattık. Aslında camın sıcaklığını yaklaşık renginden anlayabiliyoruz. Mesela gün batımı kırmızısı olan camda gitgide bakın o renge doğru gidecek. O da yaklaşık 900 derece demek. Bu şu an ikisinin arasında.
Yaklaşık bir oluyor. Biraz kaşındırıyor. Okuldaki hocamız Turan Hoca'nın bir baskısıydı bu. Seramiğe dokunabilirsiniz. Ha yok kaşındırabilirsiniz. Suyla soğutarak. Aslında nasıl ahşap falan parlatılırsa.
Çamura endüstriyel olarak da şekil vermeyi de öğreniyorlar. Bu alan bizim tümüyle öğrenci...
Ve yukarı doğru çekiyorum. Da olsa hep şeyin temeli silindir. İlk önce düzgün bir silindir yapmam lazım. Sonra tabii bunu değiştirebilirim. İsterseniz buradan.
Malzeme uygulanıyor. Burada gördüğünüz formda sır pişirimi gerçekleştir 1200 derece olabiliyor. Ona göre her malzemenin kendi pişirim ısısına uygun. Önce bunu alçıdan şekillendiriyor, sonra diğer alçı malzeme
Var. Endüstriyel tasarım programımız var. Evet.
Yaptıkları. Bir tane örneğimiz burada var diyor hocam. Buna bakabilirsiniz. Yani öğrencilerin yapmış oldukları çalışmalardan. Bir tanesi bu birinci sınıf öğrencileri yine. Ve bu galiba iç kısımlarda da yerleştirilmiş materyaller var. Aynı zamanda seramik ve cam dersi. Biraz önce de söyledim, seramiklerin içerisinde cam derslerimiz de var.
Lisans yüksek lisans doktora
4 senede ARUCAD'da seramik bölümünde birbirlerine füzyonlanıyorlar. Yani sıcakla kaynaştırıyor aslında birbirlerine. Moleküler yapıda kaynadıkları için bunlar birbirine yapıştıkları için artık bunları tekrar ayırmamız. Yerde bir çalışma ısısı var. Bu gördüğünüz camlar İtalya'da olmaz. Bir önce demiştim, sıvı bir madde aslında cam. Dokunduktan sonra devamlı çevirmem gerekiyor ki merkez noktasında kalsın cam. Mantar yapmıştım. Hani bakayım. Benim anlatacaklarım sanırım bu kadar. Denemek isteyen varsa buyurun.
Bu benzersiz kültürel ve akademik ekosistemin temellerinin atılmış olduğu.
Ve bu üniversite başlangıcıdır. İnşallah 100 sene sonra başkası duracak böyle bir podyumda ve konuşma yapacak. Çok teşekkür ederim.
Burası şey var mı? Radyo
Işık setup'ımız var. Harici ışıklarımız var. Öğrencimizle çoğu dersimizi burada uygulamalı filmiyle alakalı derslerimizi burada.
Bekleyelim, tamam.
Yani benim sesimi değiştirebiliyorsun.
İçeride aynı zamanda dead room dediğimiz ölü odamız. Tamamen sesin yalıtıldığı, izole edildiği alanımız da var.
Hadi çektim, sıra bende.
Hayata döndürdükleri yer. Endüstriyel tasarım, mimarlık ve diğer bütün bölümlerimiz.
Geçen dönem.
Yakma yapıyoruz. Bakın karşı duvarda okulun amblemini yaktık bir tane. Belki onları sabah gezdi, o da var. Ama bunlarla ilgili ayrı bir sergi açılacak bittiği zaman. Rica ederiz.
Ederiz. Kısa oldu, kusura bakmayın lütfen.
Önemli değil, önemli değil.
Çok iyi bakın.
Hoş geldiniz diyorum. Siz de öyle.
İyi ki varsınız valla böyle sanata adanmış bir yer.
Siz de öyle. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Kalıbı. Kalıpların tümü elle üretilir. Burada yani olay aslında sadece renk ayrımında, ilk tasarımda biraz bilgisayar, ondan sonra her şey el işçiliğidir. Biz ne kadar renkten bahsedersek bahsedelim rengi karıştırmadan öğrenmezler. Özellikle o kalıpları da elde hazır. Bütün iş tamamen elde. El işçiliği.